Merhaba dostlar, Huobi serisinin 4. videosuna hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber Huobi'de futures işlemler yani kaldıraçlı işlemler nasıl yapılır onu göreceğiz dostlar. Kanala abone olup videoları beğenirseniz çok sevinirim. Çok uzatmadan videoya geçiyorum. Öncelikle Huobi'ye hala kaydolmadıysanız veya kaydolup kaydolmamakta emin değilseniz Huobi tanıtımını yaptığım neden Huobi borsası videosunu izlemekle başlayabilirsiniz. Sonrasında zaten diğer videolarda kayıt olma, ayrıca para yatırma, çekme, işlem, alım satım yapma bunları da yayınladım. İzleyebilirsiniz dostlar. Şimdi Huobi'ye kaydolduktan sonra sizin web tarayıcısından girersiniz veya uygulamadan girersiniz. Sizin tercihinize kalmış. Buradan sizin Futures kısmını şu altta uygulamada girdim ben şu anda. Şu altta gördüğünüz Future kısmını bulmanız lazım dostlar. Üstten başlayarak öncelikle bu Futures'ta neler var, nedir ne değildir bunları tanıtayım dostlar. Öncelikle en üstteki USDT teminatlı kısmını hani biz buradan işlemlerimizi gerçekleştireceğiz. Çünkü genelde zaten spotta veya başka şeyde girerken de bizler ne yapıyoruz? USDT paritesinde yani Tether dolar paritesinde bizler işlemlerimizi yapıyoruz dostlar. O yüzden bu kısmı anlatacağım size. Onun altındaki kısımda şurada BTC USDT Swap yazan kısımda ise üzerine tıkladığımızda biz Huobi'de futures işlemlerde işlem yapabileceğimiz coinleri, kriptoları buradan görebiliyoruz dostlar. Bunlardan hangisiyle işlem yapmak istiyorsanız onları seçebilirsiniz. Sonrasında altında izole mod ve çapraz mod var. Bunlar kaldıraçların modları. İki çeşit modu varmış. Çapraz ve izole. Peki bunların farkı ne dostlar? Biraz sonra daha ayrıntılı, daha net göreceksiniz ama izole modda siz bir işleme girdiğinizde işleme girdiğiniz kadarını kaybedersiniz dostlar. Eğer kaybederseniz. Çapraz modda ise siz işleme girdiniz ama işte işleme giren bittiğinde kaybettiğinizde tamamen sıfırlamıyorsunuz. Eğer sizin burada bakiyeniz varsa o da tükenene kadar işlem yapmaya devam ediyor dostlar. Yani sizin elinizdeki sıfırlanmıyor ama tabii büyük bir risk dostlar. Eğer büyük kaldıraçla girerseniz elinizdeki tamamını hem işlemdekini hem de yukarıdaki toplam varlık yazan kısımdaki paranızı kaybedebilirsiniz. O yüzden dikkatli girin ve bu futures işlemleri, kaldıraçlı işlemleri bilmiyorsanız öğrenmeden girmeyin. Güzelce öğrenin dostlar ve küçük kaldıraçlarla girin girecekseniz. Tabi bunların hepsi sizin tercihinize kalmış dostlar. Şimdi onun altında ne var dostlar? Gördüğünüz gibi toplam varlık, yani bizim buraya aktardığımız bakiyemiz var. Bizim genelde Kriptolarımız nerede durur? Spot cüzdanımızda durur. Burada futures işlemlerde işlem yapmak için bizim spot cüzdanından çapraz veya izole kısmından herhangi birine hangisinde işlem yapacaksanız bir transfer yapmanız gerekiyor dostlar. Çaprazda gördüğünüz gibi 0 dolarlık bir bakiyem var. İzoleye girdiğimde ise benim 78 dolarlık, yani spot'tan ben izoleye kısmına bir transfer yaptım. Peki nasıl yapıyoruz bu transferi dostlar? Şuradaki mavi kısma, hani toplam varlık yazan kısımdaki mavi işarete tıklıyoruz. Sonrasında burası geliyor. Spot cüzdanından işte buradaki izole moda veya buradan izoleden geri çekerken de şu ok işaretlerine tıkladığımda gördüğünüz gibi yerleri değişti. Buradan aktarabiliyoruz dostlar. Hangisinden hangisine aktaracaksanız şöyle tümü dediğimde gördüğünüz gibi oradaki para çıkıyor ve transfer dediğimde işte izoleden spot'a atacak veya spot'tan izoleye atmak istiyorsanız da bu şekilde işlemi yapabilirsiniz dostlar. Sonrasında işleme girmek için siz burada zaten bir göz aşinalığınız vardır. Diğer borsalardan olsun, burayı kullananlar olsun. Buraya bir göz aşinalığınız, bir aşinalığınız vardır. Alım satım sayfasıdır. Yukarıdakiler satan kişiler, aşağıdakiler alan kişiler, bu şekilde zaten biliyorsunuz dostlar. Şu gördüğünüz zaten 39.130.1 yazıyor. Bu kısımdan bizler ne yapıyoruz? Ne kadardan gireceksek onu yazıyoruz dostlar. Şurada kaldıraçtan bahsedeyim öncelikle ben size. Burada 1x'ten yani bir kattan 200 kata kadar, 200x'e kadar siz kaldıraç açabilirsiniz dostlar. Ha, tavsiye edilir mi? Tavsiye edilmez dostlar. Neden? Çünkü siz 200x ile bir kriptoya girerseniz, yatırım yaparsanız dostlar, yani %0.5 bile düşse o kripto sizin elinizdeki para sıfırı bulur dostlar. Veya 100x ile girdiniz diyelim. %1 düştüğünde sizin elinizdeki kripto sıfıra ulaşır dostlar. Yani elinizdeki parayı kaybedersiniz. O yüzden siz burada işleme girecekseniz eğer, yani en fazla 5x ile, 5 katla, 5 kaldıraçla işleme girin dostlar. O bile büyük bana kalırsa ben 3x ile girmeyi tercih ederim. Çünkü 3x ile girdiğimde %33 düşerse anca benim elimdeki kripto sıfırlanır. Yani şu an 39.000'de olan Bitcoin'e girdim diyelim 3x ile. Bu 26.000'e düştüğünde benim elimdeki kripto sıfırlanır. Tabi artarken de ne olur? Normalde kazanacağımın 3 katını veya 5x ile girdim diyelim, 5 katını kazanırım dostlar. Ha tabi bunu bilmeyenler için bu gerçekten bir kumar gibi olur. Bilinçli olarak bilerek siz burada işlem yapın yapacaksanız dostlar. Onun dışında buraya hiç kalkışmayın. Öğrenmeden, kriptolar hakkında bilginiz olmadan siz buraya kesinlikle kalkışmayın dostlar. Hemen sizlerle beraber bir işlem açalım dostlar. Hemen hızlı bir şekilde açacağım.
Şurada gördüğünüz zaten miktarı giriyorsunuz dostlar. Bu 39.130'da kalsın. Şöyle miktar ne kadarlık ben buraya yatırım yapacağım. Şöyle paramın %25'iyle ben buraya bir yatırım yapayım hadi. 3x kaldıracım var. %25 izole moddayım. Yani ne kadar girersem sadece o kadarını kaybederim kaybedersem. Şuradan uzun aç kısa aç kısımları var. Diğer borsalarda long short diye de geçiyor bunlar. Long nedir? Siz eğer kriptonun değeri yükselirse o zaman kazanırsınız. Düşerse kaybedersiniz. Kısa nedir? Yani short nedir? Siz bu defada tam tersi. Düşecek diye bu işlemle girersiniz. Düştükçe kazanır ve çıkarsa kaybedersiniz dostlar. O yüzden burada long veya short'u kendi tercihinize göre açabilirsiniz. Şurada mesela 39.223'te ben buradan bir mesela short girmeyi tercih edeyim. 39.223 %20, pardon, şuradan tekrar geleyim. Evet, 39.223'ten short mu girsek long mu girsek sizlerle beraber %25'ini seçtim. Şöyle en iyisi bir short girelim dostlar. Ne olacağını zaten çok uzun tutmayacağım. Hemen kapatacağım dostlar. Gördüğünüz gibi burada onaylama kısmı geliyor. Onayla dedim. Buradan açık emirler kısmına gelmesi lazım. Evet, gördüğünüz gibi buraya emrim geldi. Sonrasında ne oldu? Burada pozisyon kısmına geçti. Burada artık alım işlemini gerçekleştirdik. Gördüğünüz gibi %1'lik bir kaybımız var. Buradan yükseldikçe biz ne yapıyoruz? Kaybediyoruz. Ama short açtığım için düşerse ben buradan kazanacağım dostlar. Şimdi izole modda ben sadece şu kısımdaki girdiğim kadarını kaybederim dostlar. Kaybedersem. Ama çapraz modda benim girdiğim haricinde orayı da anlatayım. Farkını burada daha net görürsünüz. Şurada girdiğim miktarın 13 dolarlık bir Bitcoin ile girmişim. Girdiğim miktarı kaybederim. Onun yanında şu yukarıdaki toplam varlık kısmını da kaybederim ben çapraz modda. Ama izole modda sadece 13 dolarımı kaybederim dostlar. Yani sizler bunu bilerek bu işlemlere girin. Çaprazda giriyorsanız elinizdekinden daha fazlası olması lazım ki sizin paranız sıfırlanmasın. İzole modda ise tam tersi dostlar. Kaldıraçınız küçük olacak ve siz buradaki işlemlere gireceksiniz. Ha, bilinçli olarak gireceksiniz. Asla öyle bilmeden kumar gibi yapmayacaksınız dostlar. Çünkü gerçekten buradan Çok yüklü miktarlar kaybedebilirsiniz. Kazanacağım ümidiyle bir kere kazanırsınız ama diğerlerinde kesinlikle kaybedersiniz. Bilmeden giren kişi kesinlikle burada kayba uğrar, elindekini sıfırlar, öyle çıkar dostlar. Şuradan kapatmayı da göstereyim sizlere. Şurada zaten en altta görüyorsunuz. Kapat var, şimdi kapat var. Şimdi kapata mesela tıkladığımda benim pozisyonum kapandı. Uygulamadayken birazcık donma olabiliyor dostlar. Gördüğünüz gibi kapanmamış. Şuradan neyse kapatmadan önce şuradan kar al kısmından stop limit değerinizi, yani durması gereken kısmı girersiniz. Sonrasında fiyatı girersiniz. Sonra da miktarını girersiniz dostlar. Kapat dediğinizde bu şekilde algılar dostlar. Ama kayıp durdur dediğinizde de yine stop'u koyar, fiyatı girer ve ne kadarını satacağınızı belirlersiniz. Bu şekilde sizler ne yapabilirsiniz? Elinizden kar veya zararları alabilirsiniz. Kapat dediğinizde veya şimdi kapat dediğinizde de anlık olarak kapatabilirsiniz dostlar. Uygulamada kullanıyorsanız söylediğim gibi donmalar olabiliyor. Hani işlemi direkt almayabiliyor. O yüzden sizler bunu kullanırken biraz daha dikkatli olmanız lazım. Söylediğim gibi kaldıraçı büyük açmayın. Yoksa büyük kayıplar yaşayabilirsiniz. Elinizdeki anında kaybolduğunu görürsünüz dostlar. O yüzden bilinçli bir şekilde işlemlere girin. Benim burada sizlere anlatacaklarım bu kadar. Hatta şuraya birlikte bir kar yazalım. 39.000'den 39.120'den bir giriş yapmıştık. Hemen 39.050'yi görünce 38.800'den bu arada biz ne yapalım? Karımızı alalım. Gördüğünüz gibi küçük girdiğim için küçük bir kar veriyor. Bu arada söylediğim fiyat aralığında satış işlemini ne yapacak? Gerçekleştirecek. Sizler buradan bu şekilde karlar, yani stop koyabilirsiniz dostlar. %1.32'lik bir kazanç sağlayacağım eğer söylediğim stopta alırsa. Daha da yükselebilir mi? Daha da yükselebilir dostlar. Ona göre sizler burada stopunuzu koyabilirsiniz. Uygulamada donmalar olabiliyor. Bunun için internet sitesinin web tarayıcısını da kullanabilirsiniz. Siz buradan işlem yapabilirsiniz dostlar. Bununla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize bol kazançlar. Her şey gönlünüzce olsun dostlar.